Arkadaşlar merhabalar. Sizin de mutlaka daha önce bir kulak aşinalığınızın olduğunu düşündüğüm R S I indikatörü üzerine konuşacağız. Bu indikatörü ben dahil birçok profesyonel trade atan arkadaşlarımız aktif şekilde kullanılıyor. Hatta ben finansal piyasalara ilk girdiğimde ilk kullandığım indikatör diyebilirim. Bu videoda size kullanımını o kadar basitleştireceğim ki tabii ki bu başarı seviyesinden düşmeyecek. Hepinizin çok seveceğini ve sürekli olarak bu veriyi kullanacağına gerçekten inanıyorum. Kısaca bir R S I nedir? Bundan bahsedelim. R S I'nin açılımı Relative Strength Index'tir arkadaşlar. Bunun Türkçe karşılığı da göreceli güç endeksi demek oluyor. Bu göreceli güç endeksi bize alım ve satımlardaki güç seviyesini, yani alıcılar mı daha güçlü yoksa satıcılar mı daha güçlü, bunu çok basit bir şekilde gösteriyor. İndikatörün temel kullanım mantığı son on dört mumu alarak bu on dört mum neticesinde bir sonraki mumda piyasanın alım yönlü mü yoksa satım yönlü mü devam edeceğini gösteriyor. Şimdi teknik tanımını yaptığımda gözünüz korkmasın. Gerçekten kullanması bir iki tane öğrenmeniz gereken önemli değerler var. Bunları öğrendikten sonra kullanması o kadar basit bir veri ki. Şöyle düşünün, sıfır ile yüz arasında bir değer alıyor. Bu aldığı değer neticesinde belli başlı yorumlarda bulunuyorsunuz. Bu aldığı değerler arasında siz piyasanın alım yönlü mü yoksa satım yönlü mü olduğunu basit bir şekilde anlayabiliyorsunuz. sıfır ile yüz değerleri arasında iki önemli değerimiz var. Birincisi yetmiş, ikincisi otuz değerleri. R S I yetmişin üzerine çıktığında sizin anlamanız gereken şu. İncelediğiniz enstrümanda yoğun bir alım talebi var. Buradan ortalama bir düzeltme gelebilir. Yine R S I otuzun altına indiğinde de basit bir şekilde şunu anlayacaksınız. İncelediğim finansal enstrümanda şu an aşırı bir satım gerçekleşiyor. Bu aşırı satımdan sonra yukarı yönlü düzeltme hareketi olabilir şeklinde yorumlayabilirsin. R S I'yi Bitcoin üzerinde gösterdikten sonra altcoin'lerin R S I'larını filtreleyebileceğiniz, otuzun altında olan altcoin'leri ya da yetmişin üzerinde olan altcoin'leri basit bir şekilde tespit edebileceğiniz R S I tabanlı bir veriyi de göstereceğim. Yani kısacası R S I üzerinden aşırı alımda mı ya da aşırı satımda mı tamamını gösteren coinleri tek bir sitede görebileceksiniz. Şimdi öncelikle bir Bitcoin üzerinde R S I'nin başarı oranını inceleyelim. Gerçekten bahsettiğim kadar basit kullanımı olan, aynı zamanda bu basitlikle beraber başarı oranı da yüksek olan bir indikatör mü? Hep beraber bunu bir görelim. Öncelikle TradingView üzerinden herhangi bir grafik açabilirsiniz. Ben Bitcoin grafiği üzerinden göstereceğim bunu. İlk etapta R S I'yi grafiğimize eklememiz gerekiyor. Buradan göstergeler kısmına tıklayıp göreceli güç endeksi yazıyorsunuz. Burada gelen en üstteki indikatörümüz. Ben daha önceden favori kısmını aldığım için burada başında sarı bir yıldız görünüyor. Buna tıkladığınızda aşağıda bu indikatörümüz açılıyor.
Ben de iki tane açıldı. Şunun bir tanesini kaldırıyorum. Sonrasında öncelikle şunu bir geniş tabloda inceleyelim. Bakın mesela burada tarih olarak on dört Şubat'ta yetmişin üzerine çıkmış. Burada basit bir şekilde anlıyoruz ki on dört Şubat'ta Bitcoin'de normalin üzerinde bir alım talebi oluşmuş. Sonrasında yirmi dört Haziran civarında da otuzun altına inmiş. otuzun altına indiğinde ne anlıyorduk? Bitcoin tarafında yoğun bir satış var. Buradan küçük bir tepki yükselişi yapabilir diyoruz. Şimdi gelin bunu grafiğimiz üzerinden inceleyelim. Bakın burası neydi? on dört Şubat. on dört Şubat'tan gelip buraya baktığımızda şurada mini bir tepe yaptığını görüyoruz. Sonrasında küçük bir düzeltme ve burada tekrar R S I yetmişin altına iniyor. Bakın burada R S I tekrar aşırı alım bölgesine girmiş. Şu bölgeden aşırı alım bölgesine girdiğinde yine bir tepe yapıyor. Sonrasında bu veri aşırı alımdan normale dönebilmesi için tekrar yetmişin altına inmesi gerekiyor. Burada indiğinde de yine bir dip oluştuğunu görebiliyoruz. Şimdi burada bir de otuz değerinin altına indiğini inceleyelim. Mesela yirmi dört Haziran'da otuz değerinin altına inmiş. Hemen bakıyoruz. Burada bir iğne var. Yine yirmi dört Haziran. Bir sonraki otuz değerinin altını inceliyoruz. Yine dört Temmuz seviyesi. Gelelim buradan dört Temmuz'a. Burada da yine uzun bir iğne var. Ne demiştik? otuzun altına indiğinde yukarı yönlü bir tepki yükselişi bekliyorduk. Burada gördüğünüz gibi iğneden sonra küçük bir tepki yükselişi gelmiş. Aşağı atılan uzun bir iğne görüyoruz. Hemen buradan incelediğimizde bakın R S I yine otuzun altına inmiş. Kısacası siz şunu anlayacaksınız. R S I yetmişin üzerinde ise incelediğiniz enstrümanda aşırı bir satış gerçekleşiyor. Buradan bir düşüş gelecek. Bunun tam tersi gerçekleştiğinde de, yani otuzun altına indiğinde de burada aşırı bir satım gerçekleşiyor. Küçük de olsa bir yükseliş dalgası görebiliriz. Genel olarak R S I mantığı bu. Birçok altcoin'in R S I değerini tek bir tabloda görebileceğiniz çok güzel bir site göstereceğim. Bunu daha önceki ücretsiz on-chain analizi eğitim serimizde de incelemiştik. Bakın geliyorsunuz buraya. Google'a CoinGlass yazdığınızda bu siteye ulaşabilirsiniz. Buradan veri kısmında R S I ısı haritası var. R S I ısı haritasına tıkladığınızda karşınıza böyle bir tablo geliyor. Ben bu tabloda sizin yirmi dört saatlikte incelemenizi öneririm. Çünkü şu ana kadar yaptığım backtestlerde genel olarak yirmi dört saatlik daha sağlıklı çalışıyordu. Bu grafikte beş farklı alan var. Overbought, Strong, Neutral, Weak, Oversold olmak üzere. Yabancı kelimeler aklınızı karıştırmasın ve sizi korkutmasın. İnanın çok basit. Hatta şu kelimelerin tamamını yoksa kelimeleri görmeyerek bile renklerden bunu çok basit bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi kısaca bu kelimelerin sizlere bir tanımını yapayım. Overbought aşırı alım anlamına geliyor. Yani Bitcoin grafiği üzerinde inceliyorsunuz. Bitcoin'de çok çok aşırı bir alım var. Kesinlikle buradan artık küçük de olsa bir düzeltme gelebilir. Neden küçük de olsa diyorum düzeltmelerde?
Çünkü R S I üzerinden gelecek düzeltmenin derinliğini tespit edemezsiniz. Bunu tespit etmeye çalıştığınızda net olarak yanılırsınız. Bunu önermem. Sadece şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. R S I üzerinde incelediğiniz enstrümanın aşırı alımda mı aşırı satımda mı olduğuna bakın. Buradan ekstra bu veriyi kullanarak mesela yetmişin üzerine çıktığında kesinlikle shortlamayın ya da otuzun altına indiğinizde incelediğiniz finansal enstrümanı kesinlikle longlamayın. Çok ciddi yanılırsınız. Genel itibariyle yani yüzde altmış oranında bir başarı oranı olsa da hiç kimseye bunu yapmasını önermem. E, samimi söylüyorum, piyasaya ilk girdiğim dönemlerde bu R S I indikatörünü çok sık kullanıyordum. Mesela yetmişin üzerine çıktığında evet short diyordum. E, küçük de olsa para kazandığım dönemler oluyordu ama bazen böyle psikolojinizi ve bütçenizi yönetemediğinizde tüm kazandığınızı tek seferde verebilirsiniz. Şimdi overbook'ta ne dedik? Aşırı bir alım talebi var. Buradan bir düzeltme gelebilir. Hemen onun altında strong var. Burada alım talebi çok yüksek. Buradan da artık ufaktan biz bir düzeltme bekleyebiliriz. Yani bir düşüş bekleyebiliriz şeklinde değerlendirebilirsiniz. Neutral'a geldiğimizde incelediğiniz enstrümanın ya da incelediğiniz altcoin'in stabil halde devam ettiğini gösteriyor. Weak'e geldiğimizde Weak incelediğiniz projenin aşırı satım bölgesine girdiğini gösteriyor. Muazzam aşırı satım olmasa da artık tehlikeli bölgedeyiz. Normalin üstünde satışlar var olarak aklınıza yazabilirsiniz. Son olarak Oversold'a geldiğimizde Oversold çok büyük satışlar gerçekleşiyor. Buradan artık yüzde doksan oranında, yüzde seksen oranında yukarı yönlü bir düzeltme gelecek. Bu düzeltmenin ardından düşüş tabii ki devam edebilir. O yüzden diyorum birebir bu indikatörü kullanarak hiçbir zaman trade etmeyin. Şöyle yapabilirsiniz. Destekleyici bir veri olarak kullanabilirsiniz. Destekleyici veri nedir? Teknik analize girersiniz. İncelediğiniz coin dirençtedir. Bunun yanında R S I incelediğinizde bakarsınız R S I'da Overbook bölümünde buradan bir satış gelme ihtimalini göz önünde bulunarak mesela incelediğiniz projede artık kar alma bölgesi olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi Overbook tarafında olan R I F'i bir inceleyelim. Mesela burada grafikten ne anlıyoruz? R I F'te son yirmi dört saat içerisinde normalin dışında bir yükseliş gerçekleşmiş. Bakın daha teknik tarafa bakmadım hiç. Son yirmi dört saatte R I F tarafında normalin dışında bir yükseliş gerçekleştiği için artık buradan bir düzeltme gelebilir olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelelim R I F tarafına bakalım. Alttaki R S I'yi kapattım. Bakın günlükte inceliyoruz. Son iki muma bakın, çok yüksek. Hatta R I F'in tarih neresi burası? otuz Ağustos. Yaklaşık iki hafta olmuş. Bir haftalı da R I F yine görüyorsunuz aşırı alım bölgesinde. Yani R S I size diyor ki artık R I F'ten düzeltme bekleyebilirsin.
Tekrar söylüyorum. Düzeltme kısmında yüzde ellilik bir düşüş beklemeyin mesela ya da yüzde onluk bir düşüş de beklemeyin. R S I size ne kadarlık bir düzeltme geleceğini söylemez. Sadece şunu söyler. Burada aşırı bir alım var. Aşırı bir alım olduğu için de artık R S I'nin normal değeri olan yetmiş ile otuz arasındaki seviyeye dönmesi gerekiyor diyor. Bu da muhtemelen yakın zamanda Rift'ten sert düşüşler göreceğiz ki R S I'nin soğuması için, neutral alanına girmesi için bu gerekiyor. Videoyu daha uzun tutup aklınızı karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. R S I'nin mantığı gerçekten bu kadar basit. R S I yalnızca kripto paralar üzerinde kullanırım diye düşünmeyin. Bu indikatörü altında da, dövizde de, petrolde de, hatta Borsa İstanbul'da da kullanabilirsiniz. Yani bu videonun sonunda finansal enstrümanların tamamında kullanabileceğiniz bir veri öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.